Şimdi arkadaşlar bu ders geldik 3. formülümüze. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Bir hatırlayalım geçen ders ne yaptık? İki doğru arasındaki açıyı bulduk. Noktanın doğruya dik uzaklığını bulduk. Şimdi paralel iki doğru arasındaki neyi bulacağız sizinle beraber? Uzaklığı bulacağız. Bakın paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Bakın burası da D olsun. Şimdi bir tane doğrum var. AX artı BY artı C1 eşittir 0 doğrusu ve bir tane daha doğrum var. AX artı BY artı C2 eşittir 0 doğrusu. Ben bu iki doğru arasındaki uzaklığı şu şekilde bulacağım. D eşittir uzaklık mutlak değer yine pozitif olmak zorunda böyle kök içinde A kare artı B kare. Ne yapıyorum? Sabitlerin farkını alıyorum. Böyle kök içinde A kare artı B kare. Dikkat etmem gereken bir şey var. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse, paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulacaksam x'li terimin katsayısıyla y'li terimin katsayılarının muhakkak ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Eğer x'li terimle y'li terimler katsayıları aynıysa paralel demektir. Eğer paralelse sabitler farkı bölü kök içinde a kare artı b kare. Hadi şimdi bu formülle alakalı bir egzersiz yapalım. Konu pekişsin. Şimdi elimizde bir tane doğru var. Doğrumuzun adı da 3x eksi y artı 1 eşittir 0 doğrusu. Bir tane daha doğru alalım. O da doğru şu olsun. 2y eksi 6x artı 5 eşittir 0 doğrusu olsun. Benden de desin ki arkadaşım bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulur musunuz? Tamam, şöyle bulalım. Şimdi bu iki doğruya biraz baktığınız zaman ufak bir espri olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar birinci denklemi 2 ile çarpalım. 6x eksi 2y artı 2 eşittir 0 doğrusu. Hadi çarpmışken ikinci denklemi de ne yapalım? Eksi ile çarpalım. 6x eksi 2y eksi 5 eşittir 0 doğrusu. Şimdi ne olduğuna dikkat ettiniz mi? X'li terimlerle y'li terimlerin katsayıları istediğim gibi aynı oldu. Aynı olduysa ve aynı olabiliyorsa demek ki bunlar paralel demektir. Ve paralel iki doğru arasındaki uzaklık nasıl bulunuyordu? D eşittir sabitler farkı. Bakın 2'den eksi 5'i çıkartacaksınız. 2'den eksi 5'i çıkartacaksınız. Bölü kök içinde a kare artı b kare. Yani 36 artı 4. O zaman ne yaptı arkadaşlar? 7 bölü kök 40. 7 bölü kök 40'ı şöyle yazabilir miyiz? 7 bölü 2 kök 10 birimdir bu iki doğru. Hatta bu iki paralel doğru arasındaki uzaklık. Hadi bir soru daha yapalım şimdi bununla alakalı. Şimdi benim bir tane doğrum olsun. Doğrumun adı da ne olsun? 4x eksi 2y artı 1 eşittir 0 doğrusu. Bir tane daha doğru olsun. O doğrumun adı ne olsun? 2x eksi y artı 3 eşittir 0 doğrusu olsun. Diyor ki paralel kenarın karşılıklı iki köşesi, pardon karenin karşılıklı iki köşesi bu iki doğru arasındaymış. Bakın demek ki burada bir kare varmış arkadaşlar. Ve benden de bu karenin alanını istesin. Şimdi eğer ben bu paralel iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilirsem, bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilirsem karenin bir kenarını bulabilirim. Bakın şuraya h diyelim biz. Şimdi h'ı bulacağız ama bir ufak bir espri var. Bu espri yapmamız lazım. Bu 4x eksi 2y artı 3, bu 2x eksi y artı 3. O zaman ne yapalım? Hadi bunu 2 ile genişletelim. 4x eksi 2y artı 6 eşittir 0 doğrusu oldu. O zaman bu doğruda dikkat ederseniz yine 4x eksi 2y artı 1 eşittir 0 doğrusu. Yine istediğimi elde ettim. Bakın x'li ve y'li terimlerin katsayıları aynı. O zaman ne demiştik? H yani bu iki doğru arasındaki uzaklık sabitler farkı 6'dan 1'i çıkartıyorum. Bölü kök içinde a kare artı b kare. Yani 4'ün karesi olan 16 ile 2'nin karesi olan 4. Yukarısı 5, aşağısı kök 20. Kök 20 nasıl yazabilirim arkadaşlar? 2 kök 5. Bakın kaliteli bir matematiksel hamle yapıyorum şimdi. Madem bu 5, o zaman kök 5 çarpı kök 5 demektir. Bakın kök 5'ler giderse demek ki kök 5 bölü 2'ymiş karenin bir kenarı. Yani bu paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Karenin alanı ne demekti arkadaşlar? Süpersiniz, bir kenarın karesiydi. O zaman h kare yani bu bir kenarın karesi 5 bölü 4 alan ABCD olsun. Onu da isimlendirelim. Alın size ABCD. Demek ki bu karenin alanı ne kadarmış? 5 bölü 4'müş. Geldik son formülüme arkadaşlar. Son formülümde iki doğrunun ara kesit doğrusu. İki doğrunun ara kesit doğrusu diye değerlendirilebilir veya açıortay denklemi denebilir. Bakın bu formül biraz uzun. Bir doğrum var. A1x artı B1y artı C1 eşittir 0. Bir doğrum daha var. A2x artı B2y artı C2 eşittir 0. Şimdi bana iki tane doğru vermişse bu şekilde arkadaşlar, ben bu doğruların açıortaylarının denklemini bulabilirim. Bakın şu açıortay ve bu benim elde edeceğim birinci doğru veya bakın arkadaşlar bir tane daha açıortay. Hatta şöyle yapalım. Bu da benim ikinci D2 doğrum. Şimdi bu formülle alakalı iki tane söylemde bulunuyor. Bir, bu iki doğrunun ara kesit doğrusu da denebilir. Ara kesit doğrusu veya bu iki doğrunun açıortay denklemi denebilir. Veya bu iki doğruya <clears throat> eşit mesafedeki noktaların oluşturmuş olduğu geometrik yerde denebilir. Ne demek istiyorsunuz hocam? Bunları nasıl yapacağız peki biz derseniz de şu şekilde. Birinci doğruyu yazarsınız. A1x artı B1y artı C1 bölü kök içinde A kare artı B kare eşittir artı eksi. İkinci doğruyu yazarsınız. A2x artı B2y artı C2 bölü kök içinde A2 kare artı B2 kare. <clears throat> Şimdi bu formülü kullanırsanız siz bu iki doğrunun arasındaki gerek D1 doğrusunu gerek de D2 doğrusunu bulabilirsiniz. Peki hocam bunu nasıl bulacağız? Hadi gelin bir egzersiz yapalım. İşlem biraz rahatlasın. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir sorum olsun. Bana iki tane denklem veriyor. Denklem 1. X artı 2y artı 5 eşittir 0. Bir doğru verdi. Bir tane daha doğru versin. O da 2x eksi y artı 3 eşittir 0. Peki soru cümlesi gelsin şimdi. Soru cümlesi nedir? Bu iki doğrunun ara kesit doğrusunu bulunuz. Soru 1. Bu iki doğrunun oluşturmuş olduğu açıortay doğrusunu bulunuz. Soru 2. Bu noktalara eşit mesafede bulunan noktaların geometrik yerini bulunuz. Soru 3. Bakın bunların hepsi aynı şeyi ifade eder. O da şu demektir çözüm olarak. X artı 2y artı 5. Aynen yazdım. Bölü kök içinde bunun katsayısı 1 a kare artı b kare. Yani 1 artı 4.
Eşittir artı eksi yazıyorum 2x eksi y artı 3 bölü kök içinde bakın a kare artı b kare yani 4 artı 1. Bunların gitmiş olduğunu gördünüz. Süpersiniz. O zaman diyorsunuz ki hocam ya x artı 2y ve bunun 5 fazlası 2x eksi y artı 3 eşittir ki buradan birinci denklemimi hemen bulabilirim. Birinci denklem bakın buraya hop attım bu tarafa. X eksi 3y eksi 2 eşittir 0. Bu benim birinci ara kesit doğrum. Hemen ya da dersiniz ki hocam x artı 2y artı 5 eksi 2x artı y eksi 3'tür. Buradan da ikinci denkleminizi elde etmiş oluyorsunuz. Bunu bu tarafa atarsam 3x eksi y artı 8 eşittir 0. Bu bulmuş olduğum iki doğru bu doğruyla bu doğrunun ara kesit doğrularıdır. Veya bu doğruyla bu doğrunun açıortay denklemleridir. Veya bu doğruya ve bu doğruya eşit mesafedeki oluşturduğu noktaların geometrik yer denklemidir arkadaşlar. Şu anda bununla alakalı bu soruyu da çözerek bütün doğrunun analitiğini simetri hariç bütün doğrunun analitiğini bitirdik. Bir sonraki dersimizde simetriyi inceleyeceğim. Noktanın analitiği ve doğrunun analitiği komple bitmiş olacak arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.